üç yüz dükkanın bulunduğu tarihi ayakkabıcılar Arastası'nda restorasyon çalışması resmen durdu. Bir tarafta restorasyonu tamamlanmış dükkanlar, bir tarafta eskimeye yüz tutmuş dükkanlar. Çorum'da iki bin yirmi iki Mayıs ayında başlatılan Arasta restorasyonunun birinci ve ikinci etabı tamamlandı. Restorasyon için bekleyen üçüncü ve dördüncü etap için herhangi bir çalışma yapılmadı.
Arasta restorasyonun birinci ve ikinci etabı tamamlandı. Üçüncü ve dördüncü etabının ihalesi içinse seçimlerden sonra yapılacağı söyleniyordu. Bununla ilgili esnafın görüşlerini aldık. Arasta'nın üçüncü ve dördüncü etabının ihalesinin verilmemesiyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yukarı yapıldı, güzel oldu ama biz de alt tarafta çalışıyoruz. Bir de altta dükkanımız var. Yani buranın olması için daha önce e, kapanması lazım komple. Komple kapanmadığı sürece hiçbir şeyin önemi olmaz. Çünkü yağmur oluyor, çamur oluyor, güneşten etkileniyor. Bizim mallar hep dışarıda. Yukarı güzel yapıldı. Ellerine sağlık, sıkıntı yok ama üstü kapanması bizim için yine sıkıntı. Bak çadır çekiyor, bizim buralar komple çadırlı. Kış oluyor sıkıntı, yaz güneşten sıkıntı. Biz bunda bayağı zorlanıyoruz. Yapılması tabii gecikmesi bizim için de kötü oldu. Çünkü kışın temiz olsa, buralar güzel olsa, kapalı bir A V M gibi olsa açık seyyar çok daha güzel olur. Yani vatandaşlara çok gelir. Çünkü yani şehrin ortasında çok güzel mekan. Herkes de geliyor, her şey de burada. Leblebici de buraya geliyor, ayakkabıcı da geliyor, hırdavatçı da geliyor. Yani kesinlikle buranın yapılıp güzel bir şekilde yapılması gerekiyor. Ama şu da kesin, yani kapanması gerekiyor bir şekilde. Yarı kapanır, üstü açılır, komple kapanır. Yani bunun Türkiye her yerde örnekleri varmış zaten. Bakılıp şey yapılabilir, örnek alınabilir. Ve kesinlikle ben de burada esnafım ve kapanmasından yana bir buranın yani olması lazım.
Yağmur yağdığında falan zorluk çekiyor musunuz? Özellikle kış mevsimi yaklaşmakta. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tabii tabii tabii. Bizim burada her yerde kışın bir sıkıntıyı çekiyoruz. Çünkü çatılarda sıkıntı var, oluklarda sıkıntı var. Yani bunlar hepimizin bir eksi. Kışın buraya müşteri girmesi de sıkıntı, yağmur çamur oldu mu? Ya bunlar hiç güzel bir görüntü değil. Dışarının yukarının görüntüsü güzel oldu. Ay. Ama yani yarım kaldı. Normalde bitmesi gerek, buraya atlamalar gerekiyordu. Yani biz de bundan tedirginiz ama sıkıntı olacak. Ama oranın tabii tentelerin değişmesi, çatının yapılması hepimizin şeyi olur. Yani dükkan sahiplerine diyorlar, çalışanların, dükkan içindekileri diyorlar. Yani kesin yapılması gerekiyor onlar.
Hemen olsun istiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani biz dördüncü etaba kaldık. Ne olmuş yani? Bir şey mi olmuş? Millet hemen diyor ki bugün yapılsın. Yapılırken de diyor ki şu olsun bu olsun. Ya çoğu kiracı. Dükkan sahipleri kazanıyor bundan. Ee, ben başkanımla bu konuda birkaç kere de görüştüm. Allah razı olsun, esnaf için her gereken de yaptı başkan.
Yağmur, çamur olması sizin için sorun olmuyor mu?
Ya dışarıda neyse burada da öyle ablacığım. Yani buraya adam geliyor. Şu iyi bir şey mi sizce? Baksanıza ha, örnek burada. Biz yüz on dört yıldır ayakkabıcıyız kardeşim. Millet çok ister olmuş. Yani belediye bir şeyler yapıyor halk olarak. Ben aynı zamanda ayakkabıcı odası başkan vekiliyim.
Gidiyoruz, görüşüyoruz. Adamlar ne gerekiyorsa yapıyor. Hassasiyet gösteriyor. Bizimki olsun, çabuk olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Yani ben onların içindeyim. Ya çektikleri sıkıntıyı da biliyorum.
Yani bu arastamızın bir hasiyeti şerefi var yani. Hepsini bizim başkanımız, belediye başkanı bunu biraz gevşek tuttu ama nasıl oluyor bilmiyorum. Anladın mı? Burada bir meslek olarak ben yetmiş senelik esnafım burada. Onun için bunları bir el atarlarsa tabii ki çok iyi olacak. Memnun olacak. Biz de memnun olacak. Onlar da memnun olacak.
İhalesinin yapılmamasıyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani yapılmasını isteriz tabii. Yapılınca güzel oluyor, iyi oluyor. Bekliyoruz yapılmasını.
Bence yapılmadığı iyi.
Neden?
Ya herkes kendi yapsın. Ne lüzum var ya. Bak şimdi şu dükkan bizim dükkan bak. Şunun yapılışına bak. Şimdi gelecek şurayı şöyle yap, burayı böyle yap. Kaç gün çalışma. Bir sürü engel çıkaracak. Herkes kendi ruhsat versin, yapar herkes. E şimdi yapıyor. Bilmiyorum nasıl onlar memnun mu değil mi? Mesela biz şöyle sıyırma camı, hayat bu bizim için. Geliyor sıyırmasız yaptırıyor. Yarın o bitirip gidince sıyırmalı yapmaya kalksan gelip ya ceza yazacak ya bir şey diyecek.
Düzelirse iyi olur. Yapılsa iyi olur. Böyle zaten her taraf eski. İsteriz yapılmasını. Güzel bir şey olsun isteriz.